6 Şubat 2023'ten sonra Kahramanmaraş ve deprem bölgelerinde özellikle kredi kartı ve kredi borçlanmada Türkiye'de ilk sıralamaya giriyor. Herkesin cebinde şu anda 3 tane 4 tane kredi kartı var. Vatandaş artık bunu hani o karttan alıp buna yatırıyor, bu karttan alıp buna yatırıyor. Ekonomi konusunda çok büyük bir sıkıntı. Hatta sıralamaya bile girmiş. Özellikle kira konusu yine Türkiye sıralamasında ilk onda. Özellikle 12 Şubat bölgesinde 20.000 TL altında kira bulmak çok zor. Asgari ücretin durumu zaten 22.000 TL. Yani bir ülkenin maaşı kiraya geçiyorsa zaten orada bir sorun vardır. Şu yeni yapılar bitince kiralar düşer diye düşünüyorum. Ama devletin de burada deprem bölgelerine özellikle faizi çok düşük bir şekilde bir kredi vermesi lazım. Ancak bu şekilde özellikle esnaflar bu işin içinden çıkabilir. Şu anda bizde bir çalışmamız var. Sayın Genel Başkan'a bir belge hazırlayıp bu ödemeleri biraz daha erteleyebiliriz. Belki 2 sene sonra olabilir. Çünkü daha hala yaralarımızı saramadık. Maraş'taki özellikle esnaflar çok zor durumda. Umarım buna bir çare bulunur. Biz de elimizden geleni yapacağız. Gerekirse Genel Başkanımız meclise de bunu sunacak.